Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapboz yapacağız. Evet, yapbozumuz geldi. Çok güzel çilek kız mı? <laughs> Çilek kız yapbozu 100 parçalık. Bence acayip güzel.
Açalım mı?
Açalım. <laughs> Arkadaşlar istediğimiz alan geldim.
Diyorum.
Hemen böyle alıyoruz.
Dikkat et eline.
Çok zor açılıyor. Bunu halam açsa olur mu? <laughs> Ya da halam gitmişti. Olmuyor ya bu. Heh. Gerçek görünüşü böyle.
Bakabilir miyiz?
Şuradan açılış yeri var. Onu hemen kaldırıyoruz. Nasıl kaldırıyorduk ben de unuttum onu. Çıkardım.
Şu etraf topla istersen. Alanımızı.
Hemen bunu da çöpe atayım. Aa, bunun içine poşet koymamışlar. Bir normal kutuya koymuşlar. Evet. Arkadaşlar ben size şimdi bir tüyo vereyim yaparken. Böyle bütün renkleri ayırın. Mesela ilk ben sarı, turuncuları bir ayırayım. Bakalım. Arkadaşlar ben turuncuları ayırıp geliyorum çünkü çok uzun sürebilir. Arkadaşlar ben hepsini böyle ayırdım. Burada turuncu var, yeşil, pembe, sarı ve mavi var. Şimdi kızlar limon var.
Kızlar hangi meyveler Miray?
Ondan sonra portakal var. Çilek kızı herkes biliyordur. Kivi kız var. Kivi değil mi? Evet, bu kivi.
Evet.
Bu da ejderha meyvesi.
Ya da yaban mersini.
Ay, yaban meyvesi. Evet, yaban meysisi mi? Karıştırdım. Şimdi arkadaşlar ben bu çok uzun olduğu için halamla birlikte yapacağız. Şimdi halam sizi bir yere sabitlesin. Ondan sonra biz çekmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi sadece bir tanesininkini yaptık ve kivi kızınkini yaptık sadece. Ben şimdi portakal kıza devam ediyorum ama birisinin yarısı yok, diğerinin kafası yok. <laughs> Mesela bunun yüz kısmı yok. Yani. Arkadaşlar şimdi biz dördünün de yüzünü yaptık. Biz şunları birleştireceğiz az önce gösterdiğim gibi. Ve yapbozumuz tamamlanacak. Şimdi biz hızlı çekimde zaten çekmeye devam edeceğiz. İzlemeye devam.
Evet Miray, ne oldu?
Biz yapbozumuzu bitirdik. Ay az önce çok komik bir şey yaşadık. Limonun elbisesi yere düşmüş. Biz de arıyoruz arıyoruz. Aa, bunun elbisesi yok dedik halamın ayağına. <laughs> Ama tabii ki de bitirdik. Hemen şöyle kutusunu da göstereyim. Şimdi ben bunu evime alıp bantlayıp odamın en güzel köşesine yapıştıracağım.